Evet arkadaşlar, görüntü dağınıklığından dolayı kusura bakmayın. Kaba inşaatta tavan borusu atıldıktan sonra projeye göre bu hatlara tavan borusu atılıyor avizelerden yerleri belirlendikten sonra yine panodan bu hatlara atılıyor. Ardından kaba inşaatta anahtarlardan bu hatlara hat çekiliyor. Şimdi şöyle düşünün. Buradan işte tavan borusu çekilmiş bu hata, öyle düşünün. Enerji buraya geliyor. İşte buraya da kontrol yapan anahtara enerji akımı, enerji geçişi sağlanıyor. Ondan sonra diyeceksiniz avizelerdeki borulara ne oldu? Avizedeki borulardan bu hatlara faz ve nötr kabloları geldi. Aslında faz ve nötr değil, enerji dönüş kabloları ve nötr kabloları geldi. Devreyi tamamlayan nötr kabloları ve enerji dönüş kabloları. Yani anahtardan ki enerji tamamlandıktan sonra aslında devre tamam, nötr var. Enerji dönüş kablosu anahtar açılınca enerji dönüş kablosu görevini yapmaya başlıyor ve lambamız yanmaya başlıyor. Gördüğünüz üzere 3 anahtarımız da yanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.